Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içinizdeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp ve daha sonra bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere gömmeniz yeterlidir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sağlık işlemidir. Eğer ki üzerinizde huzursuzluklar ve sağlık sorunları yaşıyorsanız bununla beraber bu hazırladığımız işlemi uygulayabilirsiniz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşte yakıp küllerini lavabodan suyla gönderin. Kısa sürede etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.